İş ve Sosyal Güvenlik Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. İstihdam Teşvikleri birinci Bölüm Normalleşme Teşviki. Normalleşme teşvikinden bir Temmuz iki bin yirmi tarihi öncesi kısa çalışma ödeneği veya nakdi ücret desteği almaya başlayanlar faydalanabilir. Normalleşme teşvikinden yararlanamayanlar arasında emekli çalışanlar, yurt dışında çalışanlar ve beş bin beş yüz on ek dokuz kapsamında ev hizmetlerinde çalışanlar bulunmaktadır. Normalleşme teşvikinden yararlanabilmek için kısa çalışmanın sona ermiş olması ve haftalık normal çalışma sürelerine dönülmüş olması gerekmektedir. Normalleşme teşviki prime esas kazanç alt sınır üzerinden hesaplanmaktadır. Sigortalı ve işveren hissesi primlerinin tamamını kapsamaktadır. Kısa çalışma ödeneği veya nakdi ücret desteği alınan aylık ortalama gün sayısı üzerinden hesaplanmaktadır. Teşvik tutarı otuz gün nakdi ücret desteği alanlar için bin yüz üç nokta altmış üç T L, on beş gün kısa çalışma ödeneği alanlar için beş yüz elli bir nokta seksen bir T L, on gün kısa çalışma ödeneği alanlar için üç yüz altmış yedi nokta seksen sekiz T L'dir.